Girip çalışmak isteyene iş var kardeşim. Bunca zaman ha bu pandemi vesaire falan filan hani onu orada şu anda ayrı bir durum var ama yani yine gittiğinde sokakta o kadar simit satan insan var, limon satan insan var,
Kestane satan var.
kurye var, o var, bu var ya.
Öbürü var.
Var ya onların hepsi evine ekmek götürüyor da bir sen mi yani çalışamıyorsun? Bir tek sen mi?
Çalışıyordum da.
Çalışıyordum başka bir şey, çalışıyorum başka bir şey Türkçe'de. Çalışıyordum değili geçmiş zaman, çalışıyordum.
Nesi geçmiş? Dili geçmiş oğlum.
Oğlum çalışacaksın.
Çalışıyorum şimdiki zaman. Çalışıyorum. Çalışıyor musun?
Zekiyim ama çalışmıyorum.
Çalışmıyorsun. O yüzden çalışıyordumu boş ver.
Bir şey sormak lazım.
Şimdi annemi hani katmayayım ama yani ne diyeyim mesela hani anneannem kızken güzeldi meselesine dönmesin iş yani.
Evet.
Anneannemi karıştırma bak.
Bana bak. Yararım beynini.
Kuruk leblebi.